Haydi başlayalım. 3, 2, 1, başla. 30 saniye. 3, 2, 1, yön değiştir. Sonraki egzersiz.
Scissor side crunch.
3, 2, 1, başla. 30 saniye. 3, 2, 1, yön değiştir.
Energy.
Sonraki egzersiz. Rahat.
Energy.
3, 2, 1, rahat. 30 saniye. Sonraki egzersiz.
Leg push.
3, 2, 1, başla. 30 saniye.
Passion. Passion.
Sonraki egzersiz.
Russian twist.
3, 2, 1, başla. 30 saniye. Sonraki egzersiz. Rahat. 3, 2, 1, rahat. 30 saniye.
Sonraki egzersiz.
Plank.
3, 2, 1, başla. 30 saniye. Sonraki egzersiz.
Abdominal crunch.
3, 2, 1, başla. 30 saniye. Sonraki egzersiz. Rahat. 3, 2, 1, rahat. 30 saniye. Sonraki egzersiz.
Leg push.
3, 2, 1, başla. 30 saniye. Sonraki egzersiz.
Side plank with crossed legs.
3, 2, 1, başla. 30 saniye. 3, 2, 1, yön değiştir. Tebrikler, eğitimini tamamladın.